Ne zaman bu kadın konusu gündeme gelse, vay efendim Sayın Recep Tayyip Erdoğan ne iyi işler yapmış, 18 yıldır şu iş başarılmış. Peki sonuç ortada arkadaşlar. Madem bu kadar iyi iş yapıldı da Türkiye'de neden günde 3 kadın öldürülüyor? Önce bize bunun hesabını verin. Yıllardır sığındığınız belli konular var. Artık bu masallara kimse inanmıyor. Sizi tutunabileceğiniz hiçbir konu yok. Bütün suç da sizin, günah da sizin. Öldürülen kadınların her birinin kanı hepinizin elinde. Hiçbiriniz bu konuda hiçbir şey yapmıyorsunuz. Siz bize o olayların hesabını sormadan önce Ensar Vakfı'nda bir kereden bir şey olmaz diyen bakanınıza hesap sorun. Tamam mı? Önce ona sorun hesabını. Bütün toplum görüyor. Çok rahat olun siz. Size kadınlar verecek esas dersi. Sandıkta kadınlar verecek o dersi. Gençler verecek. Öldürülen kadınların aileleri verecek o. AKP milletvekili kadın arkadaşımız Kadın Erkek Fırsat Eşitliği Komisyon üyesi. Ve 6 aydır bu komisyonu toplamadı. Başkanı, ben de başkan vekiliyim. Çağrıda bulunuyoruz. Bugün dilekçeyi de göndereceğiz. Toplayın. Madem öyle çıkıp beyanatlar veriyordunuz. Biz hepsini izledik. Yok şurada şu tacize uğramış, burada bu tacize uğramış, bize başvurdular diye yandaş kanallarda verdiniz. Ama ne yazık ki bütün AKP milletvekili arkadaşlar da bilsin, bu konularda gerçekten duyarlı olan, İstanbul Sözleşmesi'nin arkasında dimdik duran sevgili Canan Kalsın'ı aldınız görevden, Fatma Aksal'ı getirdiniz göreve. Neden? Korkuyorsunuz. İstanbul Sözleşmesi'nden korkuyorsunuz. 6284'ten korkuyorsunuz. Erkeklerin egemenliğinin bu ülkede yıkılmasından korkuyorsunuz. Korkmayın, korkmayın.
Evet, teşekkür ederiz Sayın.
Bizim iktidarımızda biz bunların hepsini çözeceğiz. Her şeyin çözümü bizde. Siz gidiyorsunuz, gidicisiniz.